Keçê welat bedewî, tu nazikî wek hewî. Keçê welat bedewî, tu nazikî wek hewî. Çendê meste nabînim, dilêm bê te nahewî. Çendê meste nabînim, dilêm bê te nahewî. Tu çûyî ez mam li vir, xelkê azadiya min bir. Tu çûyî ez mam li vir, xelkê azadiya min bir. Dilêm ketî nava agir, min dîsa bêriya te kir. Ah dilêm ketî nava agir, min dîsa bêriya te kir. <clears throat> Şimdi denedi yapıyoruz. 530 kişi çok iyi. Arkadaşlar yayını dağıtabilir miyiz ve sıralamaya girecek miyiz bu akşam? O da var. Girebiliriz aslında Melih. Ez pel bûm weşiyam, ez berf bûm heliyam, ez zar bûm giriyam. Çima yar, çima yar te nedî. Ez pel bûm weşiyam, ez berf bûm heliyam, ez zar bûm giriyam. Çima yar, çima yar te nedî. Te nedî dilê min, te nedî rihê min, te nedî canê min. Çima yar, çima yar te nedî. Te nedî dilê min, te nedî rihê min, te nedî Min çima yar, çima yar te nedî. Hezkirina te gül atmayın arkadaşlar. TikTok'a gidiyor. Mış. Mış. Mış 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 te mış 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 taran. Ya arkadaşlar, <laughs> şu yasakta <laughs> baya bir sakalımız uzadı, saçımız uzadı. Yarın halledeceğiz. Oy yare merdo betenabe hezkirina te Esmer, Ciran, Dankeschön, Bitteschön. <clears throat> Hangi şarkı söyleyelim? Ney? Melih. Şerif abi hoş geldin. Hediye atan arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Felek ah felek. Okey. Coşturalım mı? <clears throat> Ben şarkı söyleyeyim, siz de yayını dağıtın, olur mu? Min bêriya te kir, stranek çêkir, Xerîbiya zalim min elme çêkir. Min bêriya te kir, stranek çêkir, Xerîbiya zalim min elme çêkir. Felek ah felek, min êşan gelek, derd û kul ji min re tev bûne barek. Felek ah felek, min êşan gelek, derd û kul ji min re tev bûne barek. Derd û kul ji min re tev bûne barek. <clears throat> Roj li min naçe, rêka min dûr e, çiyayên bilind li min venagere. Öyle miydi? <clears throat> Roj li min naçe, rêka min dûr e, çiyayên bilind Men venagere. Felek ah felek, min êşan gelek, derd û kul ji min re tevbûne barek. Felek ah felek, min êşan gelek, derd û kul ji min re tevbûne barek, derd û kul ji min re tevbûne barek. <clears throat> De zû were xezalê. Sibê zûye rojhilat, çi şêrîne xewan. Sibê zûye rojhilat, çi şêrîne xewan. Riya wan pir dûr e, dijmin li dû ye. Riya wan pir dûr e, dijmin li dû ye. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin li dûyî we. De zû were hevalê, de zû were xezalê, de zû were ber çemê, dijmin li dûyî we, dijmin li dûyî we. Hediyeler için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aa, 400'e inmiş çevrim içi sayımız. Ez üzülmüş bikim. De zû were Ahmet Kaya, Ahmet Kaya, tamam. Ahmet Kaya'dan bir tane söyleyelim. Bugün tüm sanatçılardan söyleyeceğiz. Neşet Ertaş, tamam, onu da söyleyeceğiz. Arkadaşlar, Almanca bilen yazıları Alman şey Türkçe'ye çevirebilir mi?
Dağlarda öfkeli başım, Serhat'ta hep akşam oluyor. Ahmet abi hoş geldin. Vakitsiz kıştan mı, yağmurdan mı, yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Belê, belê.